4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Ata Yayıncılık 2. Ünite Besinlerimiz sayfa 57, 58, 59 2, Ünite Değerlendirme Etkinlik Soruları ve Cevapları, 4. Sınıf Ata Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı 2, Ünite Değerlendirme Cevapları, 4. Sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 57 cevabı. Aşağıdaki öğrencilerin konuşmalarını inceleyelim. Hangi öğrencilerin verdiği bilgiler yanlıştır? Bu bilgilerin doğrusu ne olmalıdır? Boş bırakılan yere yazalım. Cevap. Esma, besinlerin raf ömrünü uzatmak için kullanılan katkı maddelerinin sağlığımıza bir zararı yoktur. Yanlış. Besinlerin raf ömrünü uzatmak için kullanılan katkı maddelerinin sağlığımıza bir zararı vardır. Doğru. Sıla, paketlenmiş besinleri alırken son kullanma tarihinin geçmemiş olmasına dikkat etmeliyiz. Doğru. Selim, ihtiyacımızdan fazla besinleri çevremizdeki insanlarla paylaşmalıyız. Böylece hem toplumsal dayanışmayı sağlar hem de besin israfını önlemiş oluruz. Doğru. Fikret, et ve süt ürünlerini alışverişten 5-6 saat sonra buzdolabına koyup saklayabiliriz. Yanlış. Et ve süt ürünlerini alışverişten hemen sonra buzdolabına koyup saklayabiliriz. Doğru. Aşağıda alkol ve sigaranın vücudumuza verdiği zararlar karışık olarak verilmiştir. Bunları eşleştirelim. Cevap: sigara, alkol, karaciğer kanseri, alkol. Siroz, alkol. Nefes darlığı, sigara. Akciğer kanseri, sigara. Denge kaybı, alkol. Astım, sigara. 4. Sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 58 cevabı. 1. Ece, besin içerikleri ile ilgili yukarıdaki tabloda ifadeler doğru ise D sütununu, yanlış ise Y sütununu D ile işaretleyecektir. Cevap. Proteinler yapıcı onarıcı besin içerikleridir. Doğru. Enerji ihtiyacımızı ilk olarak yağlardan karşılaşırız. Yanlış. Su ve mineraller tüm besinlerde bulunur. Doğru. 2. Makarna, arpa, buğday, patates bakımından zengin besinlerdir. Cümlesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Su. B. Yağ. C. Karbonhidrat. D. Protein. Cevap C. 3. Kolu kırılan Emre iyileşmek için hangi besin içeriğini içeren besinleri daha fazla tüketmelidir? A. Protein. B. Mineral. C. Vitamin. D. Yağ. Cevap B. 4. Yukarıdaki kavram haritası ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? A. Vitaminler 2 ile gösterilen kutucukta olmalıdır.
B. 1 numaralı kutucuğa proteinler yazılmalıdır. C. 4 numaralı kutucuğa karbonhidratlar yazılmalıdır. D. 3 numaralı kutucuğa mineraller yazılabilir. Cevap D. 4. Sınıf Ata Yayıncılık Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 59 cevabı 5. Paketlenmiş besinleri alırken I. Paketinin üzerinde TSE damgasının olmasına. 2. Paketinin renkli olmasına. 3. Paketin yırtık olmamasına ifadelerinden hangilerine dikkat edilmelidir? A. Yalnız 3. B. I 3. C. I 2. D. 2 ve 3. Cevap B. 6. I. Alkol içinde 4000'den fazla zararlı madde vardır. 2. Karaciğer kanserinin bir nedeni de sigara kullanımıdır. 3. Sigara nefes darlığına neden olur. 4. Pasif içiciler sigaranın dumanından zarar görmez. Sigara ve alkol ile ilgili olarak yukarıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A. I. B. 2. C. 3. D. 4. Cevap C. 7. Yeliz, artan yemekleri çöpe dökerim. Ferhat, alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesi belirler, alışverişimi bu listeye göre yaparım. Sevgi, pişirdiğim fazla yemekleri komşularımla paylaşırım. Besin israfının önlenmesiyle ilgili olarak yukarıdaki kişilerden hangilerinin ifadeleri doğrudur? A. Yalnız Sevgi. B. Sevgi ve Yeliz. C. Sevgi ve Ferhat. D. Yeliz ve Sevgi. Cevap C. 8. Elif, arkadaşlarının obezite hakkındaki bazı sorularına aşağıdaki cevabı vermiştir. Obezite sağlığı bozacak şekilde vücutta yağ birikmesi olarak adlandırılır. Dengesiz beslenme, hareketsiz yaşam tarzı, aşırı besin tüketimi obezite nedenlerindendir. Obezite olan kişilerde kalp ve damar hastalıklarının görülme riski daha fazladır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Elif'in arkadaşlarının sorularından biri olamaz? A. Hangi yaş grubunda obezite daha çok görülür? B. Obezite hangi olumsuz durumlara neden olur? C. Obezite nedir? D. Obezitenin nedenleri nelerdir? Cevap A. 9. Simge, sigara kullanmanın zararlarını biliyorum ve bu zararları insanlara anlatmayı bir sorumluluk olarak görüyorum. Yukarıdaki sözleri söyleyen Simge aşağıdakilerden hangisini yapmış olamaz? A. Sigaranın zararları ile ilgili poster hazırladı. B. İnsanlara pasif içici olmalarını söyledi. C. Sigara içenlere Alo 171 hattını aramalarını söyledi. D. Akciğer kanserinin en önemli nedeninin sigara içmek olduğunu çevresindekilere anlattı. Cevap B. 4. Sınıf Ata Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı 2. Ünite Değerlendirme Cevapları.
İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.